Merhabalar, şimdi bunu oynayacağız. Görüntümü bilerek açmıyorum. Açsam gidecek.
Hmm.
Ela bak, tren oyunu yeni.
Ne?
Yeni.
Yeni tren ol. Hmm, yeniymiş. Ben gireceğim o.
Tamam, gireriz.
Beni bekle ama. Öldür kendini.
Bek. Hayır. Sen de gelirsin.
O zaman
Gelemiyor musun ya?
tren gelemiyorum.
Gelirsin tren alıp.
Bu ne ya? Acı mıyım ben? Tamam anladık. Kaçar ki.
Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Size e, adını atarım.
Kapat. Çıkır çıkır. Hayır düştü.
Ben yürüyerek gitmiyorum vallahi.
Ben gitmiyor, gidiyorum yanlışlıkla. Çünkü düştüm ben.
Her yer yer de, renk değiştiriyor arkadaşlar. Bu oyunda. Ha bu arada hep girdiğimiz oyunlara e, bir kere giriyoruz sevdiklerimize. Bazılarını hep sevdiklerimize hep giriyoruz. Yani arada sırada giriyoruz.
Ben de ben de geliyorum yanına abla.
Aa, duvarlar yer değiştirmiyormuş.
Bak.
Hı hı. Öyle başlıyor evet. Ben geliyorum.
Gökkuşağını mı?
Ela sakın öleyim deme, tamam mı?
Almadım. Çıkmam da kutudan. Çıkarsam adım bunun kulesine.
Ölüm sonu. Round bir. <laughs> Arkadaşlar ben kazanıyorum şu an.
Lava gidiyorum şu anda ben. Lavdayım.
Orası lav değil canım benim. Gökkuşağı yeri yine. Çünkü gökkuşağı dağıtan yer burası.
Gökkuşağı lav yeri ama değil mi?
Evet.
Zaten öyledir.
Uçma gücü. Şunun sonuna bak, sana göstermem asla sürpriz olacak. Sürpriz olacak dedik. Sürpriz, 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 sürpriz.
Nerede? Bu mu sürpriz? Bu mu? Bu mu?
Ne mi?
Bu mu? Evet.
Evet arkadaşlar şimdi geldik. iki dakika elli bir saniye oldu biz geleli.
Abla ben de şuraya yaklaştım.
Şimdi ben de gelecektim de kendimi öldüm.
İnşallah geçebilirim.
Arkadaşlar ben bunu sürmesini bilmiyorum ve buna çok gıcık kapıyorum.
Daha buna geldim.
O zaman bize gökkuşağlıyı.
Kutu, kutundan gittin mi? Kutundan yanlışlıkla çıktın mı? Nasıl büyüdün?
Evet. Renkli şeyler. Sen baksana oraya. Gelirsen e, gazabın mübarek olsun. Ay düşüyordum.
Buradan bile geçiyor.
üç dakika oldu ben geleli.
Çok şey almışsın.
Bu ne lan?
Bunlar duruyor mu Ayşe bize?
Sen misin?
Ben de geldim.
Hoş geldin. Ela da geldi arkadaşlar. Size bir Ela'yı tanıtmak istiyorum. Çok merak edersiniz belki. Ela gel. Ela Bela doksan dokuz gel.
Hocam bakayım.
Ne aldın?
Bak arkama bak arkama.
Gördüm. Ben alamadım.
Ben aldım. Çünkü daha yeni.
Ben de almak istiyorum. Paralı değil ki bunlar. Öf, nerede uç? Ela gelmiyor. Sen aldın daha da gelmiyor işte.
Ne?
Uçma şeyi.
Motor mu aldın kendine?
Hayır.
Ya ben bunları ama almamıştım.
Ela en başa geri döndü. Aa, ben de onu almak istiyorum. Arkadaşlar aracımla gidemiyorum.
Ben de öleceğim.
Ben ölmedim ki. Ben geri dönüş yaptım oradan. Şuradan. O mor yerden. Mor yeri göremiyor musun? O kadar da mı gözün kör ama?
Gördüm.
Hı, hoş geldin. Ben de doğuyorum. Ya şarj olmuş ya.
Beni bekleyen lütfen.
Tuvaletim geldi salak. Arkadaşlar tabii ki de duyamayacaksınız.
Biraz da benim de şey, çişim var.
Su şıkırtıları var.
Lütfen yapmama izin ver. Çok uzun süre sonra.
Şimdi su şişirdesinler. Hiç bizim yaptığımızı bile duyamayacaksınız. Öl. Öl öl.
Zıp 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 zıp.
Öl.
Zıp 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 zıp. Benim zıplama şeyi benim.
Hadi ama ya tuvaletim var yapsın. Şuna bak yapmamış. Ya Ela.
Geldim geldim zıp zıp.
Ela, telefonuma mesaj geldi, ver.
Gelmedi.
Ver, mesaj geldi.
Gelmedi.
Vereceğim, ver.
Gelmedi.
Seni döveceğim şimdi, ver diyorum sana. Ver.
Gelmedi.
Bak ben sana ne diyorum lan?
Gelmedi. Gelmedi. Gelmediyse gelmedi. Gelmediyse gelmedi. Gelmedi diyor, anlamıyor adam. Gelmedi diyor.
Evet. Arkadaşlar biz, gel biz geldik. Biz geldik geri ışınlandık. Ben de
Telefon mesaj mı gelmiş sana Sayın, Sayın Seda Ceyhan diye?
şey
Ha, anladım, ben korkuyorum artık senden. Sen?
Görüşürüz arkadaşlar.